Kuşu beslemek.
Bereket boynuzu arayışımızda bize katılmanıza çok sevindim.
Belki de birlikte çalışmamız ikimizin de yararına olur.
Peki haritanın kayıp parçasını nerede arayacağız?
Gulu Gulu Adası'nda.
Önce hazine haritasının üçüncü parçasını verin. Asla bir papağanın sözüne güvenme.
Açık büfe deniz ürünlerinde yediğimden beri böyle kaçışan balıklar görmemiştim.
Onları kaçıracak kadar iğrenç bir sesi kim çıkarabilir anlamıyorum.
Biz herhalde.
Köpek balıklarını kaçırdığınız için teşekkürler güzel hanımlar.
Güzel mi? Aa, hadi ama. Sadece çok fazla makyaj yapmış koca sardalyalar.
Rica ederiz. O kötü köpek balıklarının böyle bir yakışıklı yemelerine asla izin vermeyiz. Değil mi kızlar?
Doğru vermezdik.
Erkekler.
Affedersiniz ama daha büyük bir balık tutacağız. Ne, siz alınmayın.
Hayır, alınmadık.
Ay, vokal yetenekleriniz inanılmaz.
Teşekkürler. İsterseniz size de gösterebiliriz.
Hayır kalsın. Biz böyle iyiyiz.
Deniz kızları günlerini sahilde ve körfezde geçirir.
Kara caziptir, heyecan verir.
Ama bizim işimiz suda kalıp şarkı söylemek.
Tüm öğleden sonra bir kayadasın.
Haziranda 2 hafta izin alırsın.
Kara seni çağırır,
hayran bırakır. Ama bizim işimiz suda kalıp şarkı söylemek.
Böyle yaşamak yanlış gelebilir size. Ama her korsan hikayesinde
Serenat yapar ve paramızı alırız.
Ve bu nedenle suda kalırız. Ve şarkımızı mırıldanırız.
Size geminize kadar eşlik edelim mi?
Evet, sizi o kötü pis köpek balıklarından koruruz.
Sizin için zahmet olmayacaksa.
Hayır, gidip kayığınızı getirelim.
<laughs>
Kısa bir süre sonra deniz kızları yeni arkadaşlarını gemilerine geri götürdü.
Çabuk olun deniz cadıları, fazla zamanımız yok.
Biz elimizden gelenin en iyisini yapıyoruz. Uğraşıyoruz.
Teşekkürler kızlar.
Hiç önemli değil. Sir Arbuckle.
Yine ziyaretimize gelin.
Daha bir sürü şarkı biliyoruz.
Eminim biliyorsunuzdur.
Hoşça kalın. Makuku ve Normal artık hazine haritasının 3'te 2'sine sahip olduklarına göre pes etsek yeridir bence.
Umutsuzluğa kapılmayın dostlarım. Çünkü düşmanlarımızı atmadan hemen önce ikinci parçanın arkasındaki bir notu deşifre edecek kadar vaktim oldu neyse ki.
Öyle mi?
Haritanın üçüncü ve son parçasının Mor Sakal tarafından çalındığını yazıyordu. Adını duymuş muydunuz?
He, mor sakalı her korsan bilir dostum.
Tüm Karayiplerin en çok korkulan korsanıdır.
Öyleydi. Onu yıllardır kimse görmedi. Korsan dergisinin kapağına bile çıktı. Mor Sakal'ın kafa karıştıran kayboluşu.
Gemisi Mor Kaplumbağa, Tarantula Adası'nın kuzeyine doğru giderken kaybolmuştu.
O zaman bütün lazanyamız üzerine bahse girerim ki o solucan papağanı ve hain tüylü ortağını bulacağımız yer orası. Pekala, hadi gidelim millet. Bayrağımızı en yüksek direğe çekin. Tarantula Adası'na doğru yola çıkıyoruz.
Tarantula adasını görebiliyorum. Yakında hazine haritasının son kısmı benim olacak.
Bizim. Bu işte birlikteyiz, unuttun mu?
<laughs> Tabii ki. Bereket boynuzunu bulduğumda bütün denizlere hükmedeceğim ve sonra... Şimdi değil. Kötü adam konuşmamı bölüyorsun şişman korsan. Nerede kalmıştık? Ha evet. Bereket boynuzunu bulduğum zaman... Derdin ne senin?
Çok özür dilerim Liverpool Liz. Bana ne oldu bilemiyorum. Ah, o deniz kızları bana bir büyü yapmış olmalılar.
Büyü mü yaptılar dedin?
Evet.
Hadi ama. Bu hayatımda duyduğum en berbat bahane.
Evet. Ah. Lütfen bağışla beni. Ne?
Asla. Artık yalanlarını dinlemeyeceğim. Dev bir balina tarafından canlı canlı yenmeyi tercih ederim.
Acaba herkes iyi mi?
Neredeyiz böyle? Neden bu kadar karanlık?
Olacak şey değil. Bizim Kaptan Garfield nerede? Kaptan Garfield!
Burada bir yerde olmalı. Sonuçta bizim gibi o da yutuldu.
No. Hey, baksanıza şuradaki o değil mi?
Bana kalırsa o...
Ama sanki...
Olamaz.
Bu Kaptan Garfield.
Yoksa o...
Hayır.
Neşelenin millet. Kaptan güçlü olmamızı isterdi. <laughs>
Ne? Bir balinanın karnında herkesin bir sonuca varmasını duymadan kestiremeyecek miyim?
Kaptan yaşıyor,
Kaptan yaşıyor, yaşasın.
Pekala, hadi işe koyulalım. Gemim nerede benim? Dokuz kuyruklu kedi nerede bakayım?
Ne yazık ki hepsi bu kaptan.
Yo.
Sonunda gelebilmenize çok sevindim.
Makuku, okyanustaki onca dev balina içinde bunu seçmek zorunda mıydın yani?
Sızlanacak vakit yok dostum. Ben buradan canlı çıkana kadar geçici bir ateşkes öneriyorum. Ne dersin?
Sonumuz geldi. Buradan asla çıkamayız. En kötüsü de dünya artık nefes kesen güzelliğinden mahrum kalacak. Oo, hey, bir yerlerde tanışmış mıydık? Yüzünüz tanıdık geldi de.
Amiral Normal seni tanıyormuş gibi davranıyor.
Beni başka biriyle karıştırmış olmalı.
Bu yelken bezi. Mor kaplumbağadan, mor sakalın gemisinden. Balina mor sakalı da yutmuş olmalı. Odie, bizim için onu bulur musun? Zaten buldun mu? O zaman beni ona götür.
Cesur köpek diğerlerini balinanın karnının derinliklerine götürdü. Daha da önemlisi mor sakal olması gereken şeyi buldular. En azından bir kısmını.
Kilo kaybetmiş. Bir de sakal.
Ama nesi var biliyor musun? Haritanın son parçası.
Harita.
Bu bende kalacak Makuku.
<laughs> Tabii dostum, elbette öyle.
Artık bereket boynuzunun haritasını buldun.
Ne yararı var ki? Hepimiz mor sakala benzeyene kadar burada kalacağız işte.
Buradan çıkmanın bir yolu olmalı.
Bir yenilgi zamanıydı. Bir umutsuzluk zamanıydı. Bu hikayelerden birinde birinin çılgın bir fikir ama işe yarayabilir diyeceği bir zamandı.
Ne? <laughs> Çılgın bir fikir ama işe yarayabilir belki. Evet. Amiral Normal, şamdanına ihtiyacım olacak.
Ne?
Herkes siper filan alsın.
Sir Arbuckle, buradan çıkamazsak ben deniz kızları konusunda sizi bağışlıyorum. Ben de en iyi davranış madalyasını hak etmedim tabii, biliyorum.
Ne demek istiyorsunuz?
<laughs>
Ben gerçekte söylediğim kişi değilim.
Peki ama kimsin sen?
Niye?
Aslında ben...
Vay canına. Ben de pek işe yarayacağını düşünmemiştim.
Gerçekten de Kaptan Garfield ve Neşeli Korsanlardan oluşan grubu tekrar işe koyulmuş gibi görünüyordu. Ama acaba bereket boynuzunu bulma macerasında onları daha nasıl korkunç şeyler bekliyordu?
Devam edecek.